Yapma işte onu ya. Amına koyayım ya. Sikeyim böyle salakça golü ya.
Kerem'e bak.
Ya böyle salak gol mü olur ya? Ya bir de geldi top Uğurcan'ın.
Abi Uğurcan artık onu aldın be birader. Elinin önünde top elinde lan. İkinci yarı bambaşka bir maç izleyeceğiz gibi hissediyorum.
Hayır. Kimdi o? Kazımcan mıydı kafayla şeyin önüne?
Bir daha izleyelim abi. Çok karambol vardı ya.
En-Nesyri'nin önüne.
Ne oldu? Ha, faul mü var diyor.
Dirsek var diyor.
Dirsek var da be bila önce sen o topu tutacaksın ama abi.
Tabii canım.
Oha abi ya. Yüzde yüz, yüzde yüz fauller böyle geliyor bak.
Vermez amına koyayım sat.
Kafa şey de değil ha.
Bilardo topu gibi.
Topta değil sadece.
Dinliyor.
Bakacak ya, bakacaksın. Bakacak! <laughs> Bakacaksın böyle topa mı gelir? A** seni. Bakacaksın. Çık! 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 Köpek sürüsü size. Çık! Yapacak ola yapacaklar. El, ele de abi bak burada zaten dirsek var.
Ele bakıyor.
Ayrıca Şikrin yanında el. Şikrin yanında el.
Ele bakıyor. Dirseğe hiç bakmıyor.
Abi Şikrin yerine el.
Oo, eliyle böyle.
El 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 el, el abi el. Abi yüzde yüz el. Aa, hadi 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 hadi.
Ya ya tamam. Ne? Amına
Lan! Lan! Amınekleri lan! Gidin. Çıkıyor bir de böyle yapıyor. Hadi lan!
Çok kötü sevindi ya.
Ne yaptı? Ne yaptı orospu?
Sizi. Haksızlık.
Sana çok pis var. Ne yaptı?
Yapacaklar. İyi ya.
<laughs>
Kırdı kendini. Kırdı.
Vallahi acayip kırdı ya.
Kırdı. Kırdı kendini kırdı.